Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Habbo Atakan. Sıfırdan zengin olmak <clears throat> serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size yaptıklarımı anlatacağım. Bayağıdır oyuna giremiyordum. Mikrofonda bir sıkıntımız vardı. Onu da atlattık inşallah. Yani mikrofonu değiştirdik arkadaşlar. Mikrofonu değişti şu anda. O yüzden şu anda videolara tam gaz devam. 3. serimizin videosunda bir sizlere genel bir tekrar ve neler yaptığımı anlatacağım. Envanterimize girdiğimizde ben burada arkadaşlar kredimiz hatırladığımız 12 idi. 12 arkadaşlar dönüştürdüm ben. Yani 10 kredi aldım arkadaşlar. 11'e dönüştür 10. 5 kredi arkadaşlar 9 tane, bakın 9 tane yeşil okul sandalyesi ve 4 tane yeşil okul sırası aldım arkadaşlar. Bu bence bayağı karlı oldu benim için. Ve bunu 5 kredi üstüne satabileceğimi ümit ediyorum. Çünkü sonuçta yani bunlar güzel itemler. Ben bunları bir yere almıştım 0.5'ten. <clears throat> Aldığımda satmıştım. Bu 0.5'ten bile uyguna geldi o kadar yani. O yüzden bunları aldım. Hala satılacak. Mesela şu satılmamış. Bunu koymayı unuttum. Ve yeni itemler falan gelmiş. Bayağıdır giremediğim için bilmiyorum. Bir pazara bakacağım. Pazarda en son şeyler satılmamıştı. Sanırsam. Pardon. Abo arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Çok iyi. İki tane arkadaşlar dağ keçisi koymuştum. Bu bayağı gerçekten bu çok iyi oldu. 20-20 kredi, 40 kredi. 2 kredi de zombi uşaktan almışız. Bu da satılmış. 42 kredi aldık. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım neler geldiğini oyuna. Bayağıdır girmediğim için hem sizlerle birlikte şey yapmışız. Nadire gelmiş arkadaşlar. Cyberpunk ön panel diye. Güzel bir şeye benziyor. Böyle şeyler genelde artabilir. Yani alınabilecek bir item. En azından bir stok alınıp elinde tutulabilecek bir item olarak söyleyebilirim sizlere. Klasik sıfıcı ürünleri geri döndü diyor. O neymiş bakalım. Mobi sıfıcı. Bir saniye, yanlış yere bastım. Bu itemler, evet bu itemler de güzel itemler aslında ama bilmiyorum bence. Bugünkü amacımı söyleyeyim arkadaşlar sizlere. En son neler yapmışız? 1C Shop değerli itemler, evet. Burada arkadaşlar satmaya çalışacağım bunları 1C Shop'tan. Evet şöyle yapalım. Şunları da koyalım. Şöyle pardon. Koyalım. Bunları satacağız. Şöyle yapalım hatta arkadaşlar. Tık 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 döndürelim. Güzel gözüksün. Şunu şöyle yapalım. Şu şöyle dursun. <clears throat> Şu şekilde arkadaşlar. Size hızlı bir şekilde. Şöyle arkadaşlar. Satmaya çalışalım. Hemen sizlere şuradan ve arkadaşlardan diyelim hemen. 1C Shop değerli itemler. Böyle bir yazalım. Ve diğer arkadaşlar bugün yapacağım itemler item satarak arkadaşlar bir 50 kredi üstünü yapmayı amaçlıyorum.
Şu an zaten 43 kredimiz burada. Envanterimizde de 5 kredimiz var arkadaşlar. Hoş geldin. Lazım var mı? Var mı? Aleykümselam diyelim arkadaşlar. Bayağı şu anki inşallah şunlardan alma, başka eşya var mı? Maalesef diyelim. Bu kadar. Maalesef. Yani arkadaşlar şu an kredi bir 50 yapıp 51'de bozacağım. O yüzden amacım bunlardan satabilmek. Satarsam çok iyi olacak. Eyvallah diyelim bari, ne yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan, çünkü diğer türlü bozarsam eğer çok bozmuş oluyorum. Satış tekliflerden. Bir dakika. İlk başta arkadaşlar şöyle yapacağım. Şuradan ne ağacıydı onun adı? Bonsai. Evet, dev bonsai. Şunu bir 3'e koyayım da belki alınır arkadaşlar. Şansım alınırsa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, hatta istiyorsanız ben durdurayım çünkü sizin çok canınız sıkılmasın. Ben durdurayım arkadaşlar. Herhangi bir takas falan bulduğumda sizlere daha yeniden açarım videoyu. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda bir odaya geldim arkadaşlar. O takas odası, odadakiler satılık diye. Dedim ki adama şurada güzel bir item var arkadaşlar. Abdullah. Birinci bu. Dedim ki arkadaşlar odadan iki item seçeyim, bir C vereyim dedim. Ve gerçekten arkadaşlar o bayağı, onu kesinlikle bir C'ye satabileceğime eminim. Çünkü öyle güzel mobiler, diğerleri hep zaten şey mobilere. Büyük ihtimalle alırsam arkadaşlar şu iyi piknik içkilerini alacağım. Bakayım be. Yok bu bir C'ymiş, bunu bir C'ye satamam. Bakıyorum. Yazayım. Bakıyorum bir saniye. Yani çok o %100 onu bir C'ye satarım arkadaşlar. Ama bir C'lik bir şey de almam lazım. Ne alsam acaba ya? Diğerleri de çok çöp gerçekten. Hepsi hiç işe yaramayacak. Useless şeyler ama. Şu ne işe yarıyor ki acaba? Ağır ısıtıcısı. Hadi bir tane de ağır alayım bari. Ağır. Bekle yazayım. Ağır sıçratıcısı. Bir tane de o. Ya şöyle düşündüm arkadaşlar. Bununla ve yanına mesela derim ki bununla bunun bir tanesini 0.5'ten bir C'yi satarsam eğer ve şunu zaten bir C'ye satarsam 1.5 C'ye almış gibi oluyorum. O yüzden bence okey, bunu alabilirim. Bir tane ağır sıçratıcısını kaldır diyelim. Bu ikisine bence bir C arkadaşlar o kadar kötü değil. Bak o kadar maksimum iyiliğinde değil ama smoke vermem onu, onu benim de o. Diğer abi diğerleri çok çöp ama ya. Diğerlerinden kâr edemem ki. Diğerleri de full beleş ama.
Bakalım arkadaşlar. Bu arada şu beleş bir sanırsam ben buna önceki şeyde bir şey kredi yok. Marul vermiştim herhalde. Bari şunu mu alalım ya? Bu kaç kredi ki acaba? İtem şu olsun. Bu olsun. Bir de bari. Bunu 0.5'ten deneyeceğim. Tek amacım o. Şu da olsun. Şu koltuk sarı. Aynen bu ikisini bir C. 3C markette belki 0.5'ten satarım. Satamazsam eğer çok kötü olacak ona göre ama. Bence buna değer arkadaşlar bu riske. Çünkü şu kesin bir C'ye satabileceğimi düşünüyorum, planlıyorum. Şu mezuniyet bölgesi. İnşallah beleşe verilmemiştir. Ben oyuna <laughs> girmediğim sürece. Verildiyse zaten direkt patladık. Yani inşallah abi verilmiş midir acaba ya? Neyse. Aldık beyler. Yani riske girdim biraz ama zarar edersek de artık kime kalmış? Artık arkadaşlar ben yeni bir videoyu durdurayım. Yeni bir takasla sizlere açacağım. Evet arkadaşlar, son takasımızı da yapalım neredeyse. O kadar uzun süredir arıyorum arkadaşlar. Gerçekten bulmak çok zor. Bir düşündüm şimdi HK Vozo. Beyler net gidebilir diyor. Bu HK Vozo'yu almaya çalışıyorum. Adam bir kredi dedi, alayım dedim. Adam cevap vermiyor. Kaldırıp.
Takas açabilirsin. Burada güzel itemler var. Mesela bu HK Fozo arkadaşlar, HK ürünleri değerli ürünler oluyor genelde. Ben bunu bir C üstüne satabileceğimi planlıyorum. Ama bunun değerini bilen alır, bilmeyen almaz. O yüzden bakalım ne. Başka Marul'a da satıyormuş da şu an çok üşendim. Mesela diğer belki çarlarda marul olabilir, tam bilmiyorum. Atakan'da falan belki marul vardı ama yani bilmediğim için marulu. Şimdilik burada C'yi almaya çalışacağım. 65'te marulum var. Belki bir 75 marula bir şeyler daha çıkartabilirsem çok iyi olacak. Ama adam AFK. Nako Tako. Manken, gemi köşeleri, Şam'dan artı 350 marul demiş. Bak burayı bulduysak direktmen bak gerçekten iyi bence. Adam bayağı ucuza satıyor bence. Ben olsam bir C'yi satmazdım yani, ben de bir HK bası olsaydı. HK ürünleri hemen araştırdım arkadaşlar. HK koltuk olan şu an bayağı değerli ve göremedim. HK ürünü olarak HK vazo. En kötü çok rahat 2 krediye satabileceğimi planlıyorum. Ama ileride daha değerlenir mi? Değerlenir bence. Şu koyun mesela bak, o da belki bir değer artışı olur. Çok saçma itemlerin değerleri çok yükselmiş arkadaşlar. Ben girmeyeli bayağı oldu çünkü. Koyun altı altı olmuş, görüyor musunuz? Yani bunu da alabilirim. Bir C'ye satarsa eğer. O yüzden bu herifi hiç kaçırmamamız lazım. Yani satılabilecek güzel itemler var, alınabilecek. Nasıl? Tako. Sonra arkadaşlar bir sürü şey gelmiş. Cyberpunk mı ne öyle değişik cyber. Heh. Bir sürü böyle değişik itemler gelmiş. Cyberpunk ön panel, robo kanadı manat. Yani ben tahminimce şu Cyberpunk ön panel çok artacak arkadaşlar. Size buradan bilgi veriyorum şu an gözlemlerime dayanarak. Cyberpunk ön panel artar bayağı diye düşünüyorum. Yani çünkü bir iki tane şeye baktım. Neydi önünde? Takas odalarına falan baktım. Herkes arıyor ve çok fazla istek var. Şimdiden bile yani çünkü cuma günleri geliyor. Şu an bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Cumartesi günü bile bu kadar yani 30'a kadar çıkmışsa bence artabilir gibi geldi. Şimdi arkadaşlar bu adam bari AFK'sı bitsin. Sizlere boşa bekletmeyeyim ben. Buradan alınabilecekler arkadaşlar koyun, HK bozu ve şu bulutu almam büyük ihtimalle. Başka buradan alınabilecek arkadaşlar şu penguenler. Penguenlere bakayım bakın belki değerli olabilir. Bilmiyorum tam değerini. Penguen. Matruşka bebekler bazen lazım oluyor. Adamın internete gitti sanırsam öyle diyordu çünkü. Telefondan giriyorsa eğer uzun sürebilir biraz girmesi. Bakalım. Neyse arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Hemen durdurup yeniden geliyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Hatta size.
Diyorum HK vazoyu alabilir miyim? Ay pardon, nerede? Marul geçiyor mu diyorum arkadaşlar. HK vazo kaç kere? Smoke 1 diyor. Adam sonra AFK geliyor. Arkadaşlar. Ondan sonra direktmen adam diyor ki bana <laughs> bir asla salmam, akıl var mantık var diyor. Biliyorum. Öykü. Bu yan hesap. Zaten. Diyorum arkadaşlar. Adam sonra diyor kaç verirsin diyor. Adam coin'e de 4-5 veren var diyor. Garip yani, burada bize ekmek çıkmaz, ben onu öğrendim arkadaşlar. Burada nasıl aradığımı merak edenler arkadaşlar. Şu an çok kredim olmadığından dolayı, yani 50 üstü kredim olmadığından dolayı tek alabileceğim nadireler şu an gözüme kestirdiğim, gördüğüm arkadaşlar. Bayağıdır oynadığım için şu Rose nadireleri oldu. En ucuz malzemelerden. Şu pardon, niye böyle buga girdi? Lan buga sokma ha. Ekranda belki uyku tulumunu alırsam iyi olabilir abi. 3 2'den koymuşlar abi. Herkes hepsi 2'den koymuşlar ama yani 2'ye şu an bence alınmaz benim tahminimce. Çünkü 2'ye alsam bile daha üstüne satmam çok zor. Smoke, sen de HK vazo olsa bire satar mısın? Nako olsa niye satayım? Alıyorum. Bu arada arkadaşlar işte nasıl göstereyim anlatayım. Bunlardan alabilme ihtimalim var. Başka zaten yeleklere baktım. Yeleklere. Yelek. Yeleklerden değerli olabilecek. Yani bunlar gene çok yükselmemiş. Belki yelek alıp al sat yapabilirim. Size bir de nasıl aradığımı göstereceğim arkadaşlar. Çok uzun olmaması için hemen şuradan geliyorum arkadaşlar. Buradan mesela bakıyorum. En altlardan seç beğen takaslı diyor. Mesela az kişili olanlara direktman gidiyorum. Mesela üstte bedava bir şey gördüm. Ona da gideceğim. Belki adam bedavadan şey verir. Free reklam arkadaşlar bu arada. <laughs> Gidelim. Evet, burada bize ekmek çıkmaz. Bedava nadire istediğini al. %95 yalan arkadaşlar. Bakalım, evet bu adam yalancı, onu söyleyeyim size, boşuna gitmeyin. Adam yalan atıp sizi banlar direktman. Başka var mı arkadaşlar? Başka da bir şey pek göremiyorum. Şuna bakayım son kez. Buna baktık zaten. Buna da baktık. Buna bakmış mıydık? Bugünlük videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Pek bir şey yapamadım biliyorum ama bayağı bir aradım sizler için. Çok zor gerçekten arkadaşlar, sizlere öyle söyleyeyim. Bugün bayağı kredimizi katladık, kastık bayağı. Burada da satamadım o yüzden. Şöyle şeyler attım, nasıl desem şöyle. Nadirenler iki eşya benim nadirenler yeni nadire. Benim size tavsiyem arkadaşlar bu nadireden almanız. Bu nadire en azından bir tane kesinlikle alabilecek bir şey. Çünkü bunlar sizin yüzünüze göre şey yapıyormuş. Hareket ediyormuş. O yüzden bence kesinlikle alınabilir bir nadire. Bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Gene like atarsanız devamı gelecektir. Onu unutmayın arkadaşlar. Like attığınız sürece her zaman devamı geliyor. Biliyorsunuz bunu. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.